Topkapı Müzesi'nin restorasyonu tamamlandı.
Kazandırarak İstanbul'un manevi olarak taçlandıran büyük ecdadımızdan onları gözü gibi koruyan, imam gösteren milletimizden de Allah razı olsun.
Müzenin şimdiye kadar kapalı kapılar arkasında kalan bölümleri bugünümüze kazandırıldı. Burada kürsüye çıkan Erdoğan'ın gelecek kuşaklara bir çağrısı vardı.
Geçmişine sahip çıkamayan geleceğini inşa edemez. Biz geleceğin inşasıyla bir defa görevliyiz. Bu şuuru, bu anlayışı 7'den 70'e tüm insanlarımıza kazandırmak mecburiyetindeyiz. Milletin bizatihi kendisi sahip çıktığında hiç kimse bu eserleri ne çalmaya ne de yıkmaya cesaret edemez.
Erdoğan, Vahdettin Köşkü eleştirilerine de yanıt verdi.
İnşallah önümüzdeki dönemde bu konuda geçenlerde birileri yine yazıyor, çiziyor vesaire. İşte Vahdettin Köşkü'nü niçin yaptınız? Ne yapacaksınız? Şimdi yani bunların bütün o rölevelerini filan bulduk, çıkardık ve bu eseri ortaya koyduk. Şimdi bunu diyor başbakan kendisi için kullanacak. Veya tabii şu anda Cumhurbaşkanlığı makamındayız. Bunu ne yapacaksın? Yani bu tür şeyleri, bu eserleri ayağa kaldırmaktan, bunları yeniden kazanmaktan rahatsız olan maalesef bakıyorsunuz ki güya düşünce adamı yazıyor, çiziyor ve bunları eleştirmeye ve bunun altına da arasına da her türlü hakareti sıkıştırmaya çalışıyor. Biz de diyoruz ki nerede hangi eserler varsa bunları bugüne kazandıracağız. Yarına kazandıracağız. Buradan ama Cumhurbaşkanı istifade eder, ama Başbakan istifade eder veyahut da değişik kurumlarımız istifade eder. Bizim sadece şu 12 sene içerisinde hamdolsun günümüze ve geleceğimize kazandırdığımız vakıf eserlerle biz iftihar ediyoruz. 5000'e yakın eser Türkiye genelinde hamdolsun bugüne kazandırılmıştır, yarınlara kazandırılmıştır.
Ensonhaber.com.